Hocam, narsistin uyguladığı sessizlik manipülasyonuna karşı ne yapılabilir?
Öncelikle narsist ilişki içerisindeyken sessizlik manipülasyonu uyguluyorsa buna zaten ghosting denir. Fakat narsist ayrıldıktan sonra bunu yapıyor. Bir müddet sessiz kalıyor. Bir ay, 2 ay, bilemediniz 3 ay. 3 ay sonrasında dönüş yapıyor size. Ne yapıyorsun, neredesin, nasıl gidiyor? Kitap okurken aklıma geldin ya da bir yere ziyaret ettiğimde aklıma geldin ya da şu diziyi izledim mi, bu kitabı okudum mu diye saçma sapan dönüşler yapıyor. Maksadı hala orada mısınız diye. Ardından tekrar bir sessizliğe dönüyor ve yeni bir sessizlik manipülasyonu. Buna karşı ne yapabilirsiniz? Narsist sessizliğe büründükten sonra tekrar sizinle iletişime geçiyorsa hala orada mısınız diye, siz ondan daha sessiz olun. Telefonlarını açmayın, mesajlarına cevap vermeyin. Komple silin. Çünkü zaten ayrıldığınız iş bitmiştir. Narsistin tekrar dönüp sizin canınızı acıtmasına izin vermeyin. Böylece o sessizlik manipülasyonu da tam tersine çevirmiş oluyorsunuz. Siz daha da sessiz oluyorsunuz.